Çeyizhanem YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Bugün pazardan şöyle güzel şekerpare kayısılar aldım. Bu kayısılarımızın marmelatını yapacağım. Ben kayısılarımı güzelce yıkadım, temizledim. Biraz kayısılarımda şöyle lekelenmeler var. O lekeleri aldıktan sonra marmelatın yapımına geçiyorum. İlk önce kayısımı şöyle alıyorum. Bir tane kayısımı alayım. Şöyle ortadan ikiye kesiyorum. Şöyle ikiye bölüp içindeki kayısıyı kayısı çekirdeğini alıyorum. Şöyle atıyorum. Daha sonra ikiye bölmüş olduğum kayısılarımı tabağımın içerisine marmelat yapmak üzere alıyorum. Tekrar şöyle bir tane kayısımı daha ortadan ikiye kesiyorum. Biraz zor çıkıyor. Şöyle çekirdeğini ayıkladıktan sonra marmelat yapmak üzere kabımın içerisine alıyorum. Tekrar bir tane daha göstereyim. Kayısılarımızı şöyle güzelce ikiye ayırıyorum. Çekirdeğini çıkartıyorum. Şöyle marmelat yapmak üzere tabağımın içerisine alıyorum. Ben kayısılarımı ayıklayıp geliyorum. Tekrar şöyle birkaç tane daha kayısımı ikiye açıyorum. İçindeki çekirdeğini alıyorum. Tabağıma ilave ediyorum. Yumuşamış olan kayısıları tercih ederseniz marmelatınız daha güzel olacaktır. Şöyle gördüğünüz gibi. Bu arada eğer üzerinde şöyle lekelenmeler varsa onları da bir bıçak yardımıyla şöyle alalım arkadaşlar ki içerisinde acılık vermesin. Daha sonra şöyle çekirdeğini ayıklıyorum. Tekrar kabımın içerisine alıyorum. 1 kilo kadar kayısılarımı şöyle şu şekilde ayıkladım arkadaşlar. Şimdi tenceremin içerisine ilave edeceğim. Üzerine de şöyle 2,5 su bardağı kadar şekerim var. Onu ilave ettim. Haydi marmelatımızı yapmaya geçelim. Tenceremin altını yaktım. İçerisine şöyle doğramış olduğum kayısılarımı marmelat yapmak üzere tenceremin içerisine alıyorum. Daha sonra üzerine 2,5 su bardağı şekerimi de döküyorum. İçerisine yarım çay bardağı kadar da su ilave edeceğim. Kayısı marmelatımın içerisine şöyle yarım çay bardağı kadar da suyumu ilave ediyorum ve kayısı marmelatımı yapmaya başlıyorum. Ben bir gece önceden bekletmiyorum arkadaşlar. Hemen yapıp yiyeceğimiz için bir an önce olsun diye kayısılarımı tencereme koydum. Üzerine 2,5 su bardağı şekerimi ve yarım çay bardağı kadar da suyumu ilave ettim. Şimdi kaynamasını bekliyorum. Piştikten sonra içerisine bir küçük adet limon tuzu ilave edeceğim. Daha sonra rondodan geçirip marmelatımı hazırlamış olacağım.
Gördüğünüz gibi kayısılarımız güzelce kaynamaya başladı. Şekerimiz de eridi. Şöyle üzerinde köpükler oluşmaya başlayacak. O zaman ara ara o köpükleri alacağız ki üzerinden kayısımızın üzerine barlandırmasın diye. Gördüğünüz gibi kayısılarımız gayet güzel pişmeye başladı. Üzeri de köpük köpük olmaya başladı. Biraz daha köpürünce bu köpükleri üzerinden alacağım. Kayısı marmelatım pişerken arkadaşlar şöyle bir küçük adet limon tuzu atıyorum. Zaten kendisi eşki, barlanmaması için bir adet de limon tuzu attım. Tekrar kaynamaya devam ettiriyorum. Marmelatımız kaynıyor. Gördüğünüz gibi şu köpükleri şöyle bir tabağımızın içerisine alıyoruz. Arkadaşlar bu köpükleri de atmayın. Dibinde biriken kısmını güzelce meyve konsantresi yapıp içebilirsiniz. Şöyle gördüğünüz gibi köpükleri aldım. Fazla da köpüklerini almaya gerek yok. Tekrar şöyle güzelce kaynamasını ve pişmesini bekliyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kayısılarımız güzel bir şekilde eridi. Bir 5 dakika daha kaynattıktan sonra rondodan geçireceğim. Şöyle gördüğünüz gibi mutfaktaki kokular size anlatamam. Kayısı reçelinin kokusu o kadar güzel oldu ki. Şöyle gösteriyorum. Tekrar biraz daha kaynatsam rondodan geçireceğim. 10 dakika 15 dakikada kayısılarım güzelce pişti. Şimdi rondodan geçiriyorum. Gördüğünüz gibi kayısılarımı rondodan geçirdim. Marmelatım gayet güzel akışkan bir şekilde oldu. Arkadaşlar ben üzerine bir yemek kaşığından biraz fazla su ilave ettim. Biraz benim marmelatım koyu olduğu için daha güzel olsun diye birazcık su ilave ettim. Öyle fazla değil, aşırı su ilave ederseniz marmelatınızda bu koyuluğu yakalayamazsınız. Şimdi bir 5 dakika daha kaynatayım. Daha sonra bakalım ne kıvama gelmiş göreceğiz. Evet arkadaşlar, marmelatım şöyle göründüğü gibi gayet güzel oldu. Böyle soğumasını bekleyeceğim. Soğuduktan sonra yiyeceğim, kavanozlara ilave edeceğim. Ben bunu yazlık yaptım. Kışlık yapmış olsaydım vakumlayarak kavanozlarda saklardım. 1-1,5 yıl kadar kavanozlarda kalır. Hiçbir şey olmaz. Ama biz bunu tüketeceğimiz için öyle vakumlama yapmayacağım. Soğuduktan sonra güzelce kaselerime koyacağım. Yettiği yere kadar kullanacağız arkadaşlar. Bu mermelatları güzelce böyle tatlılarınızda kullanabilirsiniz. Yapacağınız kurabiyelerin içerisinde kullanabilirsiniz. Sabah kahvaltılarında yiyebilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kıvamı gayet güzel oldu. Ben içerisine 2,5 bardak şeker ilave ettim. Eğer siz daha da tatlı istiyorsanız daha fazla da şeker ilave edebilirsiniz. Veya siz biraz daha böyle ekşimtırak mayhoş istiyorsanız 2 bardak şeker de ilave edebilirsiniz. 1 kilo kayısıya 1 kilo şeker de ilave edip yapabilirsiniz ama bizim için bu lezzet daha iyi olduğu için 2,5 su bardağı şeker ilave ettim. Yarım çay bardağından biraz fazla su ilave ettim. Sonradan 1,5 yemek kaşığı kadar da suyumuzu ilave ederekten böyle güzelce marmelatımızı hazırladık. Kayısı marmelatımız hazır. Güzelce rondodan geçirdim arkadaşlar, dumanı üzerinde. Şimdi kayısı marmelatımızı en az bir sabaha kadar soğutup dinlendireceğiz. Daha sonra afiyetle yiyeceğiz. Eğer kurabiye yaparsanız kurabiyelerde değerlendirebilirsiniz. Sütlü tatlılarınızda değerlendirebilirsiniz. Ben 1 kilodan yaptım. 2,5 bardak da şeker ilavesi yaptım arkadaşlar. Eğer siz içerisine isterseniz şöyle kaşığın ucuyla pişerken tereyağı korsanız marmelatınız daha da parlak olur. Bir çimdik kadar da limon tuzu attım ki barlanmasın diye. Gerçi bu hemen 2-3 günde bitecek bir tatlı ama olsun, gene de barlanmasın derseniz bir limon da atabilirsiniz içerisine. Yapıp deneyen herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Eğer zil sesini açarsanız göndermiş olduğum videolardan anlık haberdar olursunuz. Herkese iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımda görüşmek üzere.